Ne olursa olsun. Fakat bir de bir süreç, bu nişanlanma süreci, evliliğe giden yolda gençlerimizin birbirlerini tanıması süreci. Biz buna bir süreç diyoruz. Bakın özellikle altını çiziyorum. Yani bir söz kesmekle ya da bir alyans parmağı takmakla, deyim yerindeyse nişanlanmakla nikah kıyılmış olmaz. Akit yerine gelmiş olmaz. Akit yani sözleşme daha farklı bir şeydir. Şimdi bakıyoruz mesela kardeşlerimiz daha e, nişanlılık süreci, hemen bakıyoruz mesela kardeşlerimizden gelen sorular arasında. Ya işte biz dini nikah kıydık, ne olacak? E, nişanlılık sürecinde ve ayrıldık diyor. Ne olacak şimdi? Yani nikah kıyılmış. Bunun dinisi, gayri dinisi, resmisi, gayri resmisi olmaz. Anne baba rıza göstermiş. Şahitler huzurunda da bu şey yapılmış. Tamam, devletimiz bunu tescil edilsin diyor. Hem kadının menfaatine hem de erkeğin menfaatine. Medeni kanunun bir gereği. Ama e, bu nişanlılık sürecinde e, bundan, bu durumdan en çok mağdur olanlar maalesef ve maalesef kız çocuklarımız oluyor. Çünkü e, nişanlanma sürecinde e, sanki bir kusurdan, bir ayıptan, bir kusurdan dolayı bundan vazgeçilmiş gibi değerlendirerek e, kız çocuklarımız büyük mağduriyetler yaşıyor. Bunun için hem ev, e, evlilik öncesinde hem de nişan öncesinde ve so, e, evliliğe giden yolda çiftlerimizin, e, gençlerimizin dikkat etmesi gereken pek çok husus var. Yani anne babanın bir şeye e, rıza göstermesi e, bu nikah değildir. Yani yemek yemeye gideceğiz, izin aldık, tamam anne baba bir şey demiyor ama e, bu bizim dinimizce caiz değildir. Yani iki kişinin evlenme niyetlerini ortaya koymuş olması nikah anlamına gelmez. Bunun için de gençlerimize tavsiyemiz, evlenecek olan gençlerimize, nişanlı gençlerimize tavsiyemiz, eğer huzurlu bir gelecek, huzurlu bir aile istiyorlarsa helal daire içerisinde Allah'ın emrettiği ne varsa onu yapmak, yasakladığı şeyler varsa da ondan uzak durmak kabilinden hal ve tavırlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Dedik ya, bu nişanlılık sürecinde özellikle gençlerimize tavsiye bölümünde inşallah son kısımda söyleyeceğiz ama birbirlerini tanıma sürecidir. Bu süreçte hemen nikah sürecine girmeyelim. Özellikle annelerimiz, babalarımız, gençlerimiz işte rahatlıkla işte birbirlerini tanıyabilsinler, gitsinler yemek yesinler, şartlarını şurtlarını rahat bir şekilde konuşabilsinler diye nikah ipine sarılıyorlar ama e, bazen o ip diye sarıldığımız şey Allah muhafaza elimizde kalabiliyor. E, gençlerimiz e, nişanlılık sürecinde de evliliğe götüren yolda da e, özellikle Allah'ın koymuş olduğu o mahremiyet çizgisine dikkat etmeleri gerekiyor hocam.